Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte 3 tane geleceğiz. Bu da bu arada videoyu beğenenler de ve kanalımıza abone olanlar da yorum atanlara da yani bir kutu, bu kadar kutu jel yolluyoruz. Bu açılmadı. Biraz zor açılıyor arkadaşlar. Durun şunu. Arkadaşlar yiyorum. Çok güzel. Bu da açılmıyor. Arkadaşlar biraz zor açılıyor bunlar.
Ne işle uğraşıyorsun?
İkinci jelimi yiyeceğim.
<laughs> Ha. Peki nasıl başladın?
Bakalım. Son jelimi de yiyeceğim ve kapatacağım.
Yardım edebilir miyim? Evet. İhbarda bulunacaktım ama nasıl yapacağız? Ne ihbar edeceksiniz? Nasıl diyeyim ki şimdi yani takip ediliyorum. Bir kadın mı erkek mi? Kadın. Peki bu kadınla cinsel ilişkiniz var mı?
Dur arkadaşlar. Biraz bunlar zor açılıyor ondan. Bir de bu arada arkadaşlar videoyu beğenenlere dediğim gibi jel yolluyoruz.
Peki yani bu kadın sizi
Arkadaşlar hoşçakalın, bay bay.
Herhangi bir